Şimdi okul sonrası eğitim nedir? Önce bunu bir izah etmemiz gerekir. Okul sonrası eğitim özellikle yurt dışında gerçekten hemen hemen her öğrencinin hayatının bir parçası olarak devam eden bir öğrenme sürecini ifade eder. Kendi ülkemize baktığımızda da hani öğrencilerin özel dersle desteklendiği veya dershanelere yönlendirildiği bir eğitim sürecini ve aynı zamanda non-akademik dediğimiz, işte öğrencilerimizin akademik yeterlilikleri haricinde sanat, spor veya herhangi bir proje bazlı etkinliğe okul sonrası eğitimlerine ek olarak devam ettikleri süreçlerin toplamıdır. Şimdi doğal olarak şu çok önemli bir şey. Her öğrencinin ortaokuldan itibaren okul sonrası eğitimine maruz kalması gerekir. Yani biz zaten bunu veliler olarak hep şöyle yapıyoruz. İşte baktığın zaman ortaokuldaki her öğrencinin hemen hemen ya bir spora, ya hafta sonu ya bir sanatla alakalı bir etkinliğe velilerimiz ya da müzik, velilerimizin hemen hemen devlet okulunda veya özel okulda bunu çocuklarını teşvik ettiklerini görüyoruz. Ama bunun haricinde de öğrencinin mutlaka okul sonrası eğitiminin akademik anlamda da desteklenmesi gerekirken aynı zamanda da yabancı dil konusunda da mutlaka ortaokuldan itibaren okul sonrası eğitimlerin öğrencinin hayatında devreye girmesi gerekir. Bu öğrenciye ne katar? Birincisi eğitim hayatında, normal okul hayatında yaşadığı süreci bir yorumlamayı, bir değerlendirme fırsatı verir ve aynı zamanda özel danışmanlıklarla ya da eğitim koçluğuyla öğrencilerinizin eğitim hayatında gerçekten hani sorunsuz geçiş yapabilecekleri bir akademik kariyeri size sağlayabilir.